Silent Hill F ilk duyurulduğunda ben daha hiçbir Silent Hill oyununu oynamamıştım. Bu kadar klasik bir seriye hiç girmemiş olmak da benim için utanç verici bir durumdu. Birinci oyunu bir ara oynamıştım ama o da sadece ilk yarım saatiydi. Okul bölümünden sonrasını daha görmedim. Tam olarak ilk Silent Hill oyunumu da bir ay önce oynadım. O da Silent Hill iki Remake'ti. Normalde ben oyunu önceden almıştım ama boş boş kütüphanemde duruyordu. Sonra kız arkadaşım bana gelip dedi ki hadi gel oynayalım artık şu Silent Hill'i. Ben de dedim ki he, ikimiz de oyunu almıştık ama kütüphanede duruyordu, ben unuttum onu demiştim. O da demişti ki mal, zaten aldığımızı biliyorsun, şu an sadece video metnini uzatıyorsun dedi. Ben de he dedim. Sonra devam ettim. Ondan sonra aynı anda Silent Hill ikiye başladık ve gerçekten çok beğendik. Oyunun atmosferi, karakterleri, ara sahneleri gerçekten çok güzeldi. Yani ben bayıldım. Sen de bayıldın değil mi?
Evet.
Oley be. Silent Hill ikiyi direkt Silent Hill F'in çıktığı gün bitirdik ve hiç vakit geçmeden aynı günün akşamı Silent Hill F'e başladım. Tabi benzer türlerde olan iki oyunu çok yakın bir zaman içinde oynamak sıkar mı? Bilmiyorum, beni sıkmadı. Hatta iki oyun arasında daha iyi karşılaştırmalar yapabildiğim için daha iyi oldu bile diyebilirim. Bugün sizinle beraber on üç yıl sonra oyun dünyasına geri dönen Silent Hill'in son oyunu Silent Hill F hakkında konuşacağız. Yani bu bir inceleme videosu. Evet. Oyunu spoilersız bir şekilde değerlendireceğim bu arada. Zaten arka planda göreceğiniz gameplay videosu da ilk dört saate ait. En sonunda oyuna beş üzerinden bir puanlama yapacağız. Kısaca bu video yedi ay önce başladığım ama devamını getirmediğim X P puanı oyun inceleme serisinin ikinci videosu. Son olarak oyun hakkında konuşmadan şunu demek istiyorum. Duyacağınız eleştiriler Silent Hill serisine yeni girmiş birinin düşüncesi olacak. Ona göre hazırlanın. O zaman direkt oyunun hikayesinden girişimize başlayalım. Hikayemiz ana karakter Hinako'nun ailesiyle tartışması sonrası evden çıkmasıyla ve yaşadığı kasabanın meydanına giderken etrafta kimsenin olmadığını ve her yeri sisin kapladığını fark etmesiyle başlıyor. Kasabada arkadaşlarını gören Hinako onlarla bir süre sohbet ettikten sonra etrafa yayılan kırmızı çiçeklerin hızlıca geldiğini fark ediyor. Hızla gelen kırmızı çiçekler arkadaşlarından birini öldürünce Hinako ve kalan iki arkadaşı da kasabanın etrafına dağılıyor. Bir yandan Hinako'yu da kovalayan ayrı bir yaratığın olduğunu görüyoruz. Sanki bir hayalet gibi. Bu hayalet zaten oyun boyunca bizi bırakmıyor. Diğer kalan arkadaşlarımız Shu ve Rinko ile yollarımızı ayırdıktan sonra yapmamız gereken şey onların nerede olduğunu bulmak ve bu garip kasabadan kaçıp dışarıdan yardım çağırmak. Çok özet bir şekilde hikayemiz budur. Tabi bu hikaye bayağı genişliyor ama başı için anca bunu söyleyebilirim. Ama emin olun size ana hikayeden bahsetsem bence yine pek anlamazdınız. Çünkü bu oyunun hikayesi size direkt kendini göstermektense minik detayları ufak ufak verip sizin birleştirmenizi isteyen oyunlardan. Yani özellikle ilk oynayışta oyunu bitirirsiniz, finalde bu neydi lan diye kalabilirsiniz ki ben de öyle kaldım, normal. Çünkü oyunun finali bayağı yarım bitiyor. Yani sanki sezon finali bile değil, bölüm finali gibi bitiyor. Ama sonradan şunu fark ediyorsunuz ki bu oyunun tam finali değil. Oyunu bir kez bitirdikten sonra menüde ayrı bir seçenek açılıyor ve diğer beş tane sonu da yapma hakkına sahip oluyorsunuz. Oyunu ilk oynayışınızda ne yaparsanız yapın hep aynı sonuyla bitiriyorsunuz. Ana oyun bittikten sonra New Game Plus moduyla girerseniz bu farklı sonları da görebiliyorsunuz. Tabi bu sonlar için oyunun sizden istediği spesifik birkaç tane olayı da yerine getirmeniz lazım. Onlar da menüde açılan kısımda yazıyorlar. Her sonu nasıl yapacağınızı yazmışlar yani. Araştırma konusunda bir sıkıntı çekmenize gerek yok. Oyunun kendisi direkt söylüyor. Farklı sonları yapmaya çalışmak oyunun diyaloglarını, ara sahnelerini ve birkaç şeyi daha değiştiriyormuş. Muş diyorum çünkü ben sadece bir tanesini gördüm. Yani bir kere bitirdim oyunu. Amacım beş kere daha oynamak değil evet, ama en azından bir kere daha oynayarak bir son daha görmek istiyorum. Diğer sonlara da YouTube'dan bakıp geçerim muhtemelen. Zaten ana hikayeyi çok daha iyi anlamak için oyunu birkaç kez bitirmek gerektiğinden bu New Game Plus modu tekrardan oynamak değil de sanki oyunun devamını görmek olarak düşünebilirsiniz. Bence bir yandan tekrar oynanabilirlik açısından da gayet güzel bir şey bu. Ana hikaye dışında karakterlere baktığımızda pek konuşulacak biri olduğunu düşünmüyorum. Öyle arka plan hikayelerine sahip derin karakterler yok. Bir ana karakter Hinako'dan bahsedebilirim. Hinako konusunda bahsedebileceğim tek şey liseli bir kız olması. Kendisinin kişiliği pek ilginç olmasa da onun üzerinden anlatılmaya çalışılan genç bir kız olmanın verdiği zorlukları ve eşitsizliği gerçekten güzel yansıtmışlar. Diğer karakterlerden de ufak ufak bahsetmem gerekirse hala tam olarak kim olduğunu bilmediğim ama Hinako'nun hayal dünyasında görebildiğimiz beyaz saçlı maskeli bir abi var. Eski çocukluk arkadaşımız Shu var. Sürekli birbirimize partner diyoruz. Ve Shu'nun yanında duran ve Shu ile iyi anlaşıyoruz diye bizi kıskanan diğer arkadaşımız Rinko var. Bir de çok nadir gördüğümüz ve tam olarak gizemini bilmediğimiz ablamız Junko var. Yani bahsetmediğim birkaç kişi daha var ama onlar pek ön planda değiller. Genel olarak ana hikaye bu karakterler üzerinden ilerliyor. Oyunun senaryosunu böyle anlatınca düz ve basit gözükse de emin olun detaylara inince çok daha fazlasını bulabiliyorsunuz. Ben size çok üstünkörü anlatıyorum. Zaten oyunun senaristi Higurashi adlı orijinali görsel romandan gelme ama animesi de bulunan serinin yazarı Keiichiro Toyama tarafından yapıldı. Abimizin Higurashi dışında başka bir serisini izlemedim ama Higurashi konsept olarak gerçekten hoşuma gitmişti. Higurashi serisi birkaç bölümde hikayeyi sıfırlayan, acaba şu olsa ne olurdu tarzıyla olay örgüsünü değiştirerek her yeni zaman döngüsünde bir cevabı yanıtlıyor ve ardından yeni bir soru yaratıyordu. Evet, gerçekten ikisini birden yapıyordu. Hem soru hem de cevap. Yani amacı aslında izleyicinin hikayeyi direkt görmesi yerine kendi kafasında kurmasıydı. Aynısını direkt Silent Hill F'te de yapmış. Size cevaplar veriyor ama üstüne daha da gizem yaratıyor. Verdiği hikayeyi kendimiz tamamlayalım istiyor. Kısaca oyunun hikaye anlatımı özellikle gizem seviyorsanız gerçekten güzel. Oynayan kişiye her detayı vermek yerine anlaması ve kendi kafasında oluşturmasını istemesi benim çok hoşuma gitti. Bu dediğim gizem ve bilinmezlik havası bütün oyunda var zaten. Sadece hikaye değil, oyunun geçtiği köy de aynı şekilde çok iç karartıcı olacak şekilde tasarlanmış. Sisli atmosfer zaten insanı geriyorken bir de üstüne yaratıklar ekstra oluyor. Ayrıca oyunun müzikleri de çok iyi bir hava katmış. O gerilimi ekstra vermiş. Ha tabi bana korktun mu diye soracak olursanız hayır, korkmadım. Eskiden böyle şeylerden çok korkardım ama herhalde artık alıştığım için pek korku etkilemiyor beni. Belirli şeylere karşı korkum hala fazlasıyla var. Mesela bilinmezlik gibi. Resident Evil dört Remake'in spesifik bir sahnesinde bir yaratığın gözünden bize doğru yaklaştığını görüyorduk. Ne yaratığı görebiliyorduk ne de nereden geldiğini. Hızlı bir şekilde bize koşa koşa geliyordu. Bu sahnede aşırı gerilmiştim ve yaratığın nereden geleceğini bilmediğimden içim ürpermişti. Ama yaratığı görünce ve nasıl bir şey olduğunu da çözünce bütün korkum bitti. Böyle şeyler beni gerçekten geriyor mesela. Bu yüzden Subnautica'dan falan da çok korkuyorum. Ama Silent Hill iki Remake'te de F'te de böyle bir şey yaşanmadı. Ya da yalan söylemeyeyim, ikinci oyunda gerildiğim birkaç kısım oldu. Özellikle saklanan mankenler beni korkutuyordu bazı yerlerde. Silent Hill F'te korkunç değil demiyorum bu arada. Onun da gerici bir tarafı var. Mesela yaratık dizaynları gerçekten tiksindirici. Ve oyunda belirli sahneler var, böyle ıy diyorsunuz ya. Çok kötü gerçekten. Yani zaten yaratıkların da tipi ıy denecek seviyede. Yani baksanıza şunun tipine, ezik püzük olmuş yamulmuş lan. Yaratık dizaynlarını bayağı beğendim bu arada ben. Şu mankenler falan hareketleriyle çok hoşuma gittiler. Ama yaratık çeşitliliği biraz az geldi, ne yalan söyleyeyim. Çoğu yaratık dizaynı ve hareketleri ikinci oyundan gelme gibi geldi bana. Kusan bir yaratık var mesela. Direkt ikinci oyunda da var benzeri. Ya da o mankenler de aynı. İkinci oyunda da direkt mankenler vardı. Bir de aynı yaratıkların rüya sekanslarındaki versiyonları var. Aralarında çok az farklar var. Bu rüya dediğim kısımlar da Hinako'nun bazen böyle sisli alandan çıkıp karanlık bir bölgeye gittiği kısımlar. Ben onlara rüya diyorum. Eğer farklı bir şeyse de bilmiyorum. Son olarak düşmanlar konusunda bir bosslardan bahsedebilirim. Oyunda birkaç tane boss bulunmakta ve bence aşırı kolaylar. Tek yapmanız gereken onlardan sürekli kaçınıp vurmak. Tabi bazı kişiler combat mekaniklerinde sorun yaşadığı için bu bosslar onlara daha sıkıntı gelmiş olabilir. Combat mekaniklerinden de bahsetmişken konunun bir detayına girelim. İncelemelerin çoğunda combat için büyük eleştiriler gördüm. Oynanmayacak kadar kötü olduğunu ve hiç tatmin edici olmadığını söylüyorlardı. Ama açıkçası ben bunun biraz abartıldığını düşünüyorum. Ya tabi evet, yani o kadar iyi değil. Düşmanlara vururken ne tepki var ne bir şey var. Ya da düşmanların yakalanma saldırılarının ne zaman geleceği tam olarak bildirilmiyor. Yani onu pek becerememişler. Bunlar sıkıntı yaratan konular olsa da oyunun sonlarına doğru combat beni hiç sıkmadı. Tam tersi eğlendirmeye başladı. Bence alışınca ve oynanışı kavrayınca oyun akmaya başlıyor. Özellikle itemleri düzgün kullanmaya başlayınca önünüze kimse geçemiyor. Oyunda item bulmak çok kolay bu arada. Hikaye modu ve zor mod diye iki seçeneğimiz var. Ben hikaye modunda başladım ve oyun beni eşyalara boğuyordu. Ne kadar etraftan çantalar bularak envanterimi genişletmeme imkan sağlasa da envanter yine doluyordu ve yer yetmiyordu. Etraftan bulduğunuz şeylerde can arttırıcılar, kayıt noktalarında satıp yeni skill'ler ve güçlendirmeler yapmanızı sağlayan itemler. Bunlardan birazdan bahsedeceğim. Bir de size artılar sağlayan birkaç item daha bulunmakta. Mesela oyunda akıl sağlığı diye bir özellik var. O akıl sağlığı böyle oyunda odak gibi bir şey. Onu arttırmak ve düzgün tutmak için itemler bulabiliyorsunuz. Ama bence o kadar gereksiz bir özellik ki yani kullanmaya bile değmez. Onu arttıran itemler geldiğinde ben direkt onu atıyordum. Yerine başka bir şey alıyordum. Çünkü gerek yoktu. Son olarak da bahsedeceğim şey silahlar. Etraftan çeşitli silahlar bulabiliyorsunuz. Tabi bu oyunda ateşli silah olmadığı için bulabildiğiniz şeyler demir boru, bıçak, balta gibi eşyalar. Yani bıçaklar hafif silah olarak geçiyor, balta ağır silah olarak geçiyor, demir sopa gibi şeyler de tam ortada kalmış ne hafif ne ağır silahlar olarak geçiyor. üç tane sınıf var diyebiliriz bence. Yani benim gördüğüm o kadardı. Bu silahların bir canı var ve bir süre sonra kırılıyorlar. Yanınızda max üç tane taşıyabiliyorsunuz. Eğer kullandığınız silah kırılıp çöp olsun istemiyorsanız bulduğunuz tamir çantalarıyla silahı onarabiliyorsunuz. Şimdi combat mekaniklerine bir geri dönelim. Oyunda hafif ve ağır olarak iki tane vuruş şekli var. Yani biri daha hızlı, diğeri de daha yavaş ve tok vuruyor. Bir yandan da dash'imizi kullanarak saldırılardan kaçabiliyoruz. Bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Hinoko'nun dash hareketi oyunun atmosferine biraz uymamış gibi geldi bana. Oyunun stresli ve gerçekçi havasına göre biraz fazla hızlı kalmış bence. Yani şu hıza bir bakar mısınız? Direkt ışınlanıyor sanki. Onun dışında bahsettiğim gibi vuruş hissi pek yok ve bu bayağı eksi bir yön ama biraz alışınca pek eksiğini hissetmedim ben. Savaşlarımızda bizi desteklemesi için de iki farklı olanağımız var. İlk olarak yükseltmeler. Yükseltme yapmak için biriktirdiğiniz para ve etraftan bulduğunuz emo tabletleri gerekli. Bu yükseltmeler can arttırma, stamina yükseltme, akıl sağlığı geliştirme gibi şeyler yapmanıza yarıyor. Bir de ekstra skill slotu açmanıza yarıyor. Bu skill slotlarına da belirli yetenekleri koyuyorsunuz. Oyunda etraftan bulduğunuz ya da kayıt noktasından satın alıp elde ettiğiniz yetenekleri koyabiliyorsunuz. Düşman öldürdüğünde biraz canının artması, canı daha yüksek olan bir silahın çok daha fazla hasar vermesi gibi yetenekler bulunmakta. Ve bu skill'leri birleştirerek kendi oynanışınızı şekillendirebiliyorsunuz. Oyunda bulmacalar da var bu arada. Zaten bulmacalar Silent Hill oyunlarının olmazsa olmazı. Bence bu oyundaki bulmacaların bazıları aşırı sıkıcıyken bazıları gerçekten eğlenceliydi. Tam ortası yani. Ama gerçekten gereksiz bulduğum bulmacalar oldu. Ne olduklarını söylemeyeceğim. Çünkü oynarsanız sürprizi kaçmasın. Ama en sevdiğim bulmacamsı bir bölüm var, bunu söyleyeceğim. Bu bölümdeki bulmacada sonsuz döngülü bir tarlaya giriyorsunuz ve doğru yolu gösteren mankeni bulmanız lazım. Etrafta bir sürü manken var ve sadece bir tanesi size gitmeniz gereken yolu gösteriyor. Eğer yanlış bir seçim yaparsanız mankenler canlanıp size saldırıyor. Ve eğer canlanan mankenlere saldırıp öldürürüm derseniz de bu sefer silahlarınız kırılıyor. Ve diğer canlanacak mankenlere silahınız kalmıyor. Bayağı sıkıntılı bir durum anlayacağınız. Tabi şanslıysanız hemen doğru mankeni bulup da geçebilirsiniz. Tabi bu bölüm biraz sürüyor ve manken sayısı fazla. Oyunun grafik ve animasyonları da gerçekten güzel duruyor bence. Ara sahnelerdeki animasyon kalitesini gerçekten güzel buldum. Benim grafik ayarları yine orta seviyeydi. Ona rağmen oyun bence çok güzel gözüküyordu. Ama ayarlar orta seviyede olmasına rağmen yine bayağı bir optimizasyon sıkıntısı çektim. Silent Hill F'in bir optimizasyon sıkıntısı var maalesef. Yani zaten bir oyunun her şeyle düzgün çıktığı dönemler bitti ne yazık ki. İlla böyle bir sorunla karşılaşıyoruz. Oyun bazen aşırı akıcıyken bir ara sahneden sonra F P S bayağı düşüyordu ve oyun bende kasmaya başlıyordu. Bir süre sonra da kendi kendine düzeliyordu. Tabi bu benim bilgisayarımda olan bir mesele de olabilir. O kadar yeni nesil bir bilgisayarım yok sonuçta. Ama bayağı kişinin böyle olaylardan şikayet ettiğini gördüm. Yani genel olarak bir sıkıntısı olduğu doğru. Hala da düzeltildiğini görmedim. En son düzelttikleri şey kostüm kısmından tavşan Hinoko'yu birçok kişiden silmek oldu. Normalde Deluxe sürümünde gelmesi gerekiyor bu kostümün ama herkes alıp oynayabiliyordu ilk günlerde. Ha, bir bunu düzelttiler sadece. Yani evet, bu çok komik bir durum ve sadece bunu anlatmak için konuyu buraya çevirdim. Oyunda kostümler de var bu arada. Söylemeden geçmeyelim. Ama pek detayına inmeye gerek yok. Gördüğüm kadarıyla sadece üç tane kostüm var zaten. O tavşan Hinako kostümü dışında bir de ön siparişi alanlara gelen beyaz kıyafetli Hinako var. Ben ilk oynayışımda klasik kıyafetle oynadım. Peki her şeyi bir kenara bırakıp şunu konuşalım. Silent Hill F bir Silent Hill oyunu mu? Benim cevabım açık bir şekilde evet. Genel olarak seri karakterlerin iç dünyasının dışa vurumu olarak vurgulanıyor. Mesela ikinci oyunda James'in gördüğü her şey beyninin ona yansıttığı görüntülerdi. Zaten bunu biliyorsunuz.
Aynısı Hinako için de geçerli. Bunun bir spoiler olduğunu düşünmüyorum. Silent Hill'in olayı bu zaten. İkinci oyunun remake'ini saymazsak F'in seriye çok iyi bir geri dönüş olduğunu söyleyebilirim. Japon teması da Silent Hill'e çok yakışmış. Ben çok beğendim. O zaman şimdi son kısma gelelim. Oyun alınır mı, alınmaz mı? Silent Hill F'in Steam fiyatı ülkemizde otuz yedi dolar olarak çıktı. Yani Türkiye'ye özel bir fiyatlandırma yapıldı. otuz yedi dolar bin beş yüz ile bin altı yüz arası bir şey yapıyor. Bence şu devirde bu fiyatın yeni bir oyuna gerçekten uygun olduğunu düşünüyorum ben. Ha tabii ki gene çok pahalı olduğunu düşünebilirsiniz ama yani ucuz ne kaldı ki arkadaşlar? Mesela PlayStation'da yeni çıkan bir oyunun fiyatı üç bin üç yüz lira olarak çıkıyor. PlayStation'a baktığında gerçekten yarı fiyatına çok daha uygun. elli liraya on tane oyun aldığımız günler ne yazık ki bitti. O yüzden bana bu fiyatlar normal geliyor artık. Oyunun ilk oynayışı sekiz ile on iki saat arası sürüyor. Bir daha oynamak isterseniz tabii ki de süre daha da çıkar. İçindeki içeriğin de gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Hani ana oyunu bittikten sonra üstüne bir daha oynayabiliyorsunuz. O yüzden ben Silent Hill F'in Steam'de gayet uygun olduğunu ve alınabileceğini düşünüyorum. En kötü indirimi bekleyin. Yani düşer diye tahmin ediyorum. O zaman oyun hakkında diyeceklerim bu kadar. Anlatacak başka önemli bir şey olduğunu düşünmüyorum. Atmosfer ve hikaye olarak oyuncuyu kendine çeken, oynanış bakımından biraz vasat olsa da yavaş yavaş alıştığınız bir oyun Silent Hill F. Benim Silent Hill F'e puanım dört X P puanı. Şimdi sırada Little Nightmares üç incelemesi var. Hadi onda görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.